Bilirsin, bazen insan bir şeyler duyar da aklı durur. Sana bir hikaye anlatayım, belki sen de bir düşünürsün. Bu hikaye tam da günümüzün hastalığı olan o gösterişli düğün meselesiyle ilgili. Düşün ki bir çift evleniyor. Yıllarca biriktirdikleri ne varsa bir gecelik düğün için harcıyorlar. Lüks arabalar, marka elbiseler, çeşit çeşit pastalar, hepsini sadece el ne der diye alıyorlar. Sonra ne oluyor biliyor musun? Mutlulukla başlaması gereken hayatlarına borçla başlıyorlar. Bir zamanlar bir komşu vardı, düğünleri için öyle bir borca girmişler ki evlendikten sonra tam iki yıl boyunca sadece o borcu ödemek için çalışmışlar. Düğün salonunda neşe içinde dans eden o çiftin evde sürekli kavga ettiğini duyardık. Sonunda ne mi oldu? O borç yükünün altında ezilip ayrıldılar. Aslında evliliğin amacı neydi? İki insanın bir araya gelip mutlu bir yuva kurmasıydı. Ama şimdi her şey bir şov haline geldi. Oysa huzur gösterişli salonlarda değil, borçsuz gönül rahatlığıyla yaşanan bir hayatta. Asıl mutluluk maddiyatın getirdiği o kısa süreli ışıltıda değil, maneviyatta ve huzurda. Sence de bu durum çok tuhaf değil mi?
Eğer bu konulara ilgi duyuyorsanız kanalımıza abone olarak, videoları beğenerek ve yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Allah'a emanetsiniz.